Arkadaşlar merhaba. Ben 13 yıldır Herbalife danışmanlığı yapıyorum. Herbalife'den biraz bahsetmek istiyorum. Herbalife dünya genelinde 94 ülkede faaliyette olan global bir beslenme firmasıdır. Burada sizin için ufak bir slide hazırladım. Bununla ilgili size Herbalife'ı daha iyi tanımanız, işte insanlar dışarıda sürekli Herbalife için bir şeyler söylüyorlar. Bu konuda biraz daha kendinizi geliştirmeniz ve gelecek olan soru ve cevaplara mantıklı bir şekilde cevap vermeniz için size ufak bir video slide hazırladım. Bunun üzerinde gideceğiz. Herbalife'ı tanıyalım. Bakalım Herbalife neymiş? İyi beslenmeyi destekleyen Herbalife iyi hissetmenize ve aktif bir yaşam sürmenize yardımcı olur. Firmamızın kurucusu Marcus. Marcus 1980 yılında henüz 23 yaşında kurdu firmasını ve Mark insanların sağlıklarına kavuşmaları için hep daha iyi bir yol olduğunu savundu. Mark'ın hayali bugünlerde gerçek oldu. Herbalife 90'dan fazla ülkede, yani 94 ülkede faaliyetlerini yürüten global bir beslenme kilo kontrol firması haline dönüştü. 90'dan fazla ülkedeyiz. Burada bazı ülkeleri görüyorsunuz. İnşallah bütün dünyada olacağız. Hedefimiz bu. Eski CEO'muz Michael O. Johnson. Michael O. Johnson Herbalife'ı marka yapan, Herbalife'ın bugünlere gelmesini sağlayan muhteşem bir CEO'ydu. Artık kendisini bir üst birime aldık ve yerine Rich Quitz geldi. İnanılmaz başarılı. Michael O. Johnson'ın bıraktığı yerden firmayı yukarılara taşımak için muhteşem şeyler yapıyor. Büyümemiz hız kesmeden devam ediyor. Dünyada son 10 yıldır yıllık ortalama büyüme oranımız %13. Birçok firma bu konuda geri giderken, küçülmeye giderken işte yani dışarıyla ilgili çok konuşmak istemiyorum aslında ama günümüzde ülkemizin ne durumda olduğunu hepimiz biliyoruz. Peki Herbalife'a baktığımızda son 16 çeyrekte çift haneli büyüme rakamlarını oluşuyoruz. İşte bu eski bir slide, 2013'e kadar olan kısmı, aslında 2018'i de var bunun. Bir sonraki slaytımızda onu da vereceğim size. Dünyada son 10 yıldır büyüme muhteşem. Özellikle Türkiye, Avrupa genelinde son 2 yıldır Avrupa'da en hızlı büyüyen ülke ödülünü alıyor. Mesela 2002 yılında firmamız 1.8 milyar dolar ciro yaparken 2013 yılında 7 milyar doların üzerine çıktı. Biz 2019'dayız ve bu istatistikler sürekli büyüyor ve gelişiyor.
İnanılmaz sponsorluklarımız var. Bunların en önemlisi ve en kalitelisi tabii ki Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo'nun 2021 yılına kadar resmi beslenme ve global beslenme ortağıyız. Herbalife ürünleriyle besleniyor. 71 sporcu kendisiyle beraber, 52 tane takım, 45 tane spor organizasyonunun sponsorluğunu yaptı firmamız. Tanıdığımız bir yüz İpek Onaran, kendisi ünlü bir triatlet. İpek Onaran'ın resmi beslenme sponsoruyuz. Basketbol Süper Ligi'nin resmi beslenme sponsoruyuz. Doktorlarımız bilimde mükemmellik adına çalışıyorlar. 100'den fazla bilim adamı ile çalışıyoruz. Aralarında Nobel Tıp Ödülü olan doktorlar bu yediğimiz, içtiğimiz ürünleri sürekli güncel olarak geliştirip insan sağlığı ve insan beslenmesi adına inanılmaz muhteşem çalışmalar yapıyorlar. Ve Türkiye'den doçent doktor İsmet Tamer. İnternetten bakabilirsiniz, çok detaylarına girmeyeceğim. Türkiye'deki en iyi doktorlardan bir tanesi. Ünlü ve tanınan bir doktor. Türkiye Herbalife'ın bilimsel kurulu üyesi ve Herbalife eğitimlerinde sürekli distribütörlerin gelişimi ve daha iyi hale gelmesi için bize eğitimler veriyor. Tohumdan sofraya dediğimiz bir sürecin içerisindeyiz. Ham madde işleme süreci ve <clears throat> Herbalife Üretim Merkezi, Herbalife ürünleri kontrollü üretilmiş olup standartize edilmiş uygun şartlarda üretilmekte ve ambalajlanmaktadır. Üretim her aşamasında, yani tohumdan bitmiş ürün haline dönüşene kadar her aşamada çok titiz bir denetim ve takip söz konusudur. Peki neden Herbalife? Buna bakalım. Yanlış beslenme alışkanlıklarının sonucu, Dünya Sağlık Örgütü diyor ki hastalıkların %70'i yanlış beslenme alışkanlıklarından kaynaklanıyor ve bunlara da şunları örnek veriyor. Yorgunluk, kalp dolaşım hastalıkları, uyku problemleri, yüksek tansiyon, yüksek kolesterol, artroz yani eklem problemleri, osteoporoz, kemik erimesi, depresyon, sindirim problemleri, kabızlık, migren, aşırı kilo, obezite, kanser, diyabet vesaire. Gördüğünüz gibi neredeyse bildiğimiz hastalıkların %80'i yanlış beslenme alışkanlıklarından kaynaklanıyor. Erken ölümlerin ana nedenleri kanser, kalp krizi, felç, diyabet, yaşam tarzı değişiklikleriyle bu ölümlerin %50'sini engelleyebilirsiniz. Çok ciddi bir rakam bu, %50.
Vücudumuzun bizden günlük olarak istediği şeyler neler? Bunlara bakalım. Vitaminler, eser elementler, mineraller, karbonhidratlar, lifler, doymuş yağlar, proteinler, amino asitler, enzimler, bitkiler ve aynı zamanda tabii ki su. Peki biz ne tüketiyoruz? Yandaki resimler hiç yabancı değildir birçoğumuza. Rafine ürünler tüketiyoruz. Et, hayvansal yağlar, kaynatılmış sebze ve meyveler, tuz, şeker, kolesterol, kafein, alkol, ilaçlar ve aynı zamanda gıda katkı maddeleri ve tarım ilaçları. Ülkemizle ilgili bazı istatistiklere bakacak olursak, İçler acısı 15 yaş üstü yetişkin nüfusta obezite oranı kadın nüfusunun %29.2'si, erkek nüfusunun 15.3'ü, ortalama yaşam süresi kadınlar 74, erkekler ise 70. Bu iki cinste baktığımızda bel çevresi için tehlike sınırı diyor. Kadınlar 88, erkeklerde 102 santimin üzerine çıkmamalı. Bel ölçüsü bu sınırların üzerinde ise bu iç organlarda yağlanma belirtisidir. Böyle kişilerde hastalanma oranı yüksektir. Fazla kilo ile beslenme ile ilgili hastalıklar nereden çıktı? Şimdi bunlara yol açan 3 temel gerçekten bahsedelim. Besin içerikleri azaldı. Şeker, tuz tuzağı içerisindeyiz. Yetersiz protein alıyoruz ve aktif yaşamdan çok uzağız. <clears throat> Doymakla beslenmek eskiden aynıydı. Şimdi değil. Çünkü gıdaların içerikleri hepimiz de biliyoruz ki çok değişti. Dedemiz bir tabak fasulye ile beslenirken aynı ölçüde yani aynı ölçüde derken aynı besin değerini almak için şimdi 5 tabak fasulye tüketmemiz gerekiyor. Daha kısa sürede daha düşük maliyetlerle daha hızlı üretmeye başladık. Aynı topraktan sürekli ürün alıyoruz. Yani sağıyoruz toprağı. Tabii bize dönüşümünde bugün hepimiz ne olduğunu biliyoruz. Tohumlar değişti, yetiştirme yöntemleri değişti, çevre koşulları değişti. Eskiye oranla çok fazla tarım ilacı, kimyasal gübreler ve hormon kullanılıyor. Bitkisel ve hayvansal gıdalar doğal gelişimi sağlayamadan çok daha kısa süre içerisinde büyütülüyor. Burada ilginç bir istatistik var. Jeli İlaç şirketi 96 ve 2002 yılları arasında Herbalife'a bağlı bir kuruluş değil bu. Tamamen özgün bir kuruluş. Almanya'da yapılmış. Mesela diyor ki 100 gramdaki brokoliye bakalım en üstte. 1985 yılında 103 gram kalsiyum varken 2002'de 28 gram. Değişim oranına baktığınızda eski %73. Fasulye Türk toplumunun Mutfağının vazgeçilmez gıdalarından bir tanesi. Kalsiyum değeri 90, 85'te 56, magnezyum 26, B vitamini 140 iken 2002'de 22'ye düşmüş kalsiyum, magnezyum 26'dan 18'e düşmüş. Onun haricinde B vitamini 140'tan 32'ye düşmüş. Temel anlamda baktığımızda içeriklerimiz komple zayıflamış durumda. Bakın burada işte muza bakalım. B6 vitamini 330 iken 85'te, 2002'de 18, eksi %95. Çok içinizi karartmak istemiyorum. Unutmayın, önemli olan yemeğin miktarı değil kalitesidir ve içeriğindeki besin içeriğidir. Şekere çok hızlı dönüşen basit karbonhidratlardan bahsediyoruz. Hazır gıda sektörü vücudumuza şeker yüklemek için çalışıyor. Malları fazladan vermek için sürekli maliyet düşürüyor ve ilginç kampanyalar düzenliyorlar. Bunlara hepimiz şahidiz. Aldığımız kalori miktarının yanı sıra şekere dönüşüm hızı önemli ve fazla şeker vücudumuzda yağa dönüşüyor. Obezite ve diyabet riski çok artıyor. Sağlıklı kahvaltı bize neler verir? Kahvaltı yaparsak ne olur? Kahvaltı yapmazsak ne olur? Karbonhidrat ağırlıklı kahvaltı yaparsak ne olur? Protein ağırlıklı kahvaltı yaparsak ne olur? Değinmek istediğim nokta burası. Sabahleyin alınan basit karbonhidratlar, tahıldan yapılmış kahvaltılık yiyecekler, beyaz ekmek, tost vesaire aniden kandaki şeker oranını yükseltir. Karbonhidrat ağırlıklı bir kahvaltıdan bahsediyoruz. Bunun sonucunda vücuda ekstra şeker yüklenir ve enerjiden fazla olan şeker yağa dönüştürülerek saklanır. Bu nedenle kandaki şeker oranı azalır ve yine karbonhidrat ihtiyacı duyarız. Hani yiyoruz, 2-3 saat sonra acıkıyoruz, yiyoruz, tekrar acıkıyoruz ya, buradaki döngüden bahsediyor. Kahvaltıyı atladığımız zaman kan şekeri normal seviyesinin altına düşer ve enerji düşüşü ile birlikte yemek için aşırı istek duyulur. Yine hızlı enerji sağlamak için karbonhidratlara dönüş yaparsınız. Basit karbonhidratlar ani kan şeker dalgalanmasına ve bunu takiben vücudun ekstra şeker depolamasına yol açar. Şeker fazlası yağa dönüşür. Bu döngü günde 2-3 kez tekrarlanır. Bu kötü döngü temel sağlık sorunlarına ve fazla kiloya sebeplerden biridir. Peki protein ağırlıklı bir kahvaltı yaptığımızda bu tip bir kahvaltı vücudun ihtiyacı olan tüm besin maddelerini ve enerjiyi şeker seviyesini yükseltmeden sağlar. Bugün boyunca şeker bazlı karbonhidratlara olan ihtiyacımızı önler. Bu şekilde iştah kontrol altında da olur. Karbonhidrata atıştırmalık çikolata, unlu mamuller duyulan açlık azalır ve vücut daha fazla enerji için depolanmış yağları kullanır.
Bugünümüzün gerçeklerine bakalım. Gıdalardaki protein içeriği de azalmış durumda. Düşük proteinle beslendiğimiz zaman kas dokumuz yeterince gelişmiyor. Metabolizma hızı yavaşlıyor. Kalori yakma yeteneğimiz de düşüyor çünkü kaslarımız eriyor. Aynı boy ve kiloya sahip iki insanın kalori yakma miktarları farklı olabilir. Bu miktar kas dokusunun yoğunluğuna bağlıdır. Yanlış yapılan diyetlerden ötürü yetersiz protein tüketimi kas kaybına, bağışıklık sisteminin zayıflamasına sebep oluyor. Kas dokumuz gelişirse kalori yakımı artar, protein daha uzun süreli tok kalmamızı sağlar, protein kan şekerinin ani iş çıkışını önler. Sağlıklı kadınların 75 gram, erkeklerin ise 110 gram protein almaları tavsiye edilir. Yarım kilo yağ 2 kalori, yarım kilo kas 14 kalori yakar. Günümüzde beslenmemizi dengeleyebilmek için 4 başlıkta yer alan tehlikeyi önleyecek şekilde takviyelere ihtiyacımız var. Besin içeriği yüksek vitaminler ve mineraller, basit karbonhidrat içeriği düşük, kalorili protein açısından zengin bitkisel protein, hücreyi besleyerek çöpleri dışarı atan <clears throat> bir beslenme düzeni. Tabi burada devreye Herbalife giriyor. Çözüm kesinlikle ve kesinlikle Herbalife. Evet sevgili arkadaşlar, Herbalife Nutrition firmasının kaliteli ürünleri ve kaliteli beslenme desteği, ek gıda takviyeleri ve aynı zamanda aktif yaşamı ve su tüketimini de Herbalife ürünleriyle birleştirerek muhteşem sonuçlar alabilirsiniz. Almış olduğunuz sonuçlar tabii ki Herbalife beslenme koçları tarafından takip ve kontrolü mutlaka ve mutlaka yapılıyor. Gerekli desteği Herbalife koçunuz size verecektir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.